Gel hadi.
Merhaba. Biz kar topu oynayacağız.
Götür ablaya ver hadi.
Parka geldik.
Ablası bak sana kocaman yaptı bu.
Bulut bir tane ablasına kar topu hediye etti. Kocaman bir kar topu hediye etti.
Tamam gel yenisini toplayalım. Hadi gel yenisini toplayalım. Tamam yenisini toplayalım hadi. Bekle bakalım burada var mı? Aha burada var mı? Bekle. Bekle baba toplasın gel.
Babası Bulut'a yardımcı oluyor. <laughs> Ama çok soğuk arkadaşlar.
Oo Bulut. Abla, ablaya şimdi kocaman kartopu vereceksin. Tamam mı?
Tamam.
Bulut merhaba.
Aha. Tut bakalım bunu.
Oo kocaman.
Bekle. Al bakalım.
Ama içinde bir şey var.
O onlar çiçek babam, bir şey olmaz.
Yaprak anneciğim, yaprak.
Çiçek onlar.
Bir şey olmaz.
Çiçek onlar. Aldım bak. Tut. Sıkı tut. Ablaya götür.
Yavaş.
Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Al bak götürüyorum diyor.
<laughs> Çok güzel.
Şunlar var hepsi oldu ya.
Bulut ne yapıyorsun? Ay kartopun düştü anneciğim.
Aha düştü. At kafama at kafama.
Aa!
At.
At babanın kafasına. Aferin sana.
Aha, vurdun, al bunu da. Bir daha kafama at. Oo vurdun.
Bulut bana bak bakalım. Bana bak. Bana bak anneciğim.
Anneye bak, anneye bak.
Anneye bak. Anneye bak Bulut. Bak bak. Bulut bak, kuşlar var. Kuşlara bak.
Nerede var?
Uçtular, görmedin. Uçtular uçtular, evine gittiler.
Bak kayıyor yerler değil mi? Yerler kayıyor. Öyle yapma ama düşersin. Düşersin babam.
Ay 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 ay. Top vardı.
Nereye ineceksin?
Ben aşağıda top vardı.
Aşağı çok mu var? Hadi gel bakalım.
Top var aşağıda.
Dur bekle, beni bekle, beni.
Vallahi Bulut oynamalara doyamıyor ama inşallah hasta olmaz. Hiç eve gitmek istemiyor. Bu arada arkadaşlar Bulut ilk defa kar görüyor, biliyor musunuz? Bulut üç yaşında. Bir doğduğu sene yağmıştı, çok güzel. Bir de bu sene işte ilk defa görüyor. İlk defa karla oynuyor Bulut. Bence çok sevdi.
Kartları bırak, şöyle bak.
Bizim çilemiz, çocukların sevinci.
Babama ne yapacağız?
Öyle yapacak bir şey yok.
Vallahi ya. Bizi de çilemiz.
Ay.
Bekle, kardan adam yapalım şimdi.
Bulut. Ne yapıyorsun?
Kardan adam yapıyoruz biz. Kardan adam.
Oo, kardan adam mı yapıyorsun? Çok güzel değil mi? Kartpostal gibi.
Büyüme bak. Bulut. Büyüdü bak birazcık. Birazcık büyüdü babam.
Bu arada şapkam da orada kaldı. Artık şapkayı da çıkardım. Çünkü <laughs> kafamda durmuyor sürekli kartopu yediğim için. Bulut'un kamyonu da burada. Ay, ay çok soğuk.
Heh, bana ver.
Bulut.
Ama
Merhaba anneciğim.
ben oynuyor.
Evet, kartopu oynuyoruz. Arkadaşlar Bulut çok eğleniyor.
Al. Oo. Baba ne aldı bak.
Oo.
Gördün mü? Şimdi şimdi bunu büyüteceğiz babam. Dur bekle. Havaya bırak.
Baba
Oo, büyük almış babası bak.
Tamam, aferin sana. Ora olmaz, ora olmaz. Aşağıya, aşağıya.
<laughs>
Bunları aşağıya baba. Buraları topla. Bak gördün mü? Bunları yapalım.
Bal topum ya, bal topum. Bak diyor, büyük aldım.
Bak ben bu kaldım.
Tamam gel baba. Bak bunları dolduralım ki.
Evet.
Bak, baba kafası düşmesin. Getir aşağıya koy. Gel bana.